Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yurtdışı aburcuburlarını veriyoruz. Sırbistan'dan gelen abur cuburlar.
Evet, şöyle bir nevalemiz var arkadaşlar. Böyle ağırcana bir şey.
Evet.
Bu videoyu çekmek için Sümeyye yaklaşık iki haftadır falan bekliyor. O yüzden lütfen videoyu beğenip Sümeyye'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Hadi sen ver bakalım, biz de tadına bakalım. Tadım testi. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, fıstıklı bir cipse benziyor. Ben daha önce hiç hamburger ve pizza yememiştim. İlk defa burada deniyorum. Bakalım tadı nasıl?
Evet. İlk kez deniyoruz arkadaşlar. Bir tane alalım. Hmm. Bir, bu şey bir tane bizim Türkiye'de olan bir cipse benziyor.
Hmm. Ay çok güzelmiş bu ya.
Evet, ona benziyor.
Bizim buradakiler gibi hafif değil. Böyle gerçekten o fıstıklı cipsi yiyormuşsun gibi.
Evet.
Ben beğendim. Sen?
Ben de beğendim.
Tamam.
Ona koyuyoruz ve şimdi bu şeyin çok benziyor yani biliyorsunuz.
Sıra. Despacito tart.
<laughs> Nereden açıldığını bilmiyorum ya. Ben de zorbalama.
Aa, paketli paketli. Küçük küçük paketleri var.
Üç tane paket, tamam.
Bakın şöyle şöyle.
Tamam, içinden ne kadar çıkacak? Hadi aç bakalım.
Hadi bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Bir, pa bir paketi açıyoruz.
Pakettekiyle aynı mı?
Bak.
Tipi. Aa, aynısı. Bakın. Şeymiş, Japonya'da böyle e, tam oturacak şekilde satılıyormuş, dolandırıcılık olmasın diye. Buna da yakın bence görüntüleri. Boyutu falan çok iyi bu arada. Yani.
Ben, bence de. Hadi deniyoruz. Hmm.
Hmm.
Pardon. Çok güzel, çok güzel.
Nereymiş? Kakao kremli ve fındıklıymış. Ya ben beğendim bunu ya. Bu da güzel. Biz niye her şeyi beğeniyoruz ya?
Bence de
<laughs>
bu.
Hmm.
Bu da bir cips.
Chips Away, Greco, Merico, Philips, Colonglisimo, Portacolia. Ee, domatikolu bir cipsko. Greco'ymuş adı. İlk sümeç baksın tadına.
Aa, tadını hiç anlamadım.
Yani domates diye fısıldamışlar. Asla bir domates tadı yok. Ketçap tadı yok. Hiçbir şekilde bunu beğenmedim arkadaşlar.
Hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar.
Bizimle değilsin.
Şimdi de şunu deneyeceğiz.
<laughs> Kraker, normal çubuk kraker. Aç bakalım. <laughs> Sümeyye nasıl yedin öyle böyle?
Bu bildiğimiz kraker.
Dümdüz gidin marketten alın aynısı. Bunu niye almış ablam bilmiyorum ama ekstra bir özelliği yok. Bence bu kendisi midesi bulanır diye aldı, çantaya attı. Ama paketi güzel bakın. Paketi böyle şey. Yapısı çok tatlı.
Evet.
Değil mi?
Evet, çok güzel.
Ben beğendim bunu.
Evet ama işte bildiğimiz kraker.
Ama böyle bir wow bir şey değil yani. Düz okey yani.
Şimdi denemek istediğim bu.
O tortilla. Biliyorsunuz yabancılar bu tortilla ile yemek falan yapıyorlar. Belki onu deneriz biz de. Tortilla ile böyle yemek falan yaparız.
Evet tamam. Bir tane.
Tadına bakalım.
Önce tadına bak.
Biberi morskoso tortilla cipsko bogot flamenco. Ay çok kötü. Ay çok sarımsaklı be. Ay. Çok sarımsaklı arkadaşlar.
Kamerada.
Yani Allah'ın yarattığı her şey çok güzeldir. Ama bu benim e, damak zevkime damak zevkime hitap etmedi.
Allah affetsin.
Çünkü ben sarımsaktan iğreniyorum. Aşırı derecede sarımsaklı. Gerçekten e, bu yok. Ben bunu yiyemem.
Bizimle değilsiniz. Bizim bizimle değilsiniz.
Ben bunu yiyemem. Çok kötü oldum.
Bu bildiğimiz bizim burada olan bir şey. Kit Kat.
KitKat ama Türkiye'de çok yok KitKat galiba ya. Dur bunu ben açayım.
Evet aç abla.
Oo paket paket.
<laughs> Paket içinde paket yapmışlar ya.
Bir tanesini açalım da diğerleri israf olmasın.
Bence de. Açıyoruz.
Ben şeyi çok istiyorum. Japonya'da oluyor ya böyle. İşte yeşil KitKat'lar.
Açamıyoruz.
Aa babam zaten o tarz bir şey getirmişti bize.
Evet.
İstiyorsan bizim Çin abur cuburlarını denedik.
Evet.
<laughs> Bu böyle yenmez aşkım.
<laughs>
Bunun bir kültürü vardır. Bakın KitKat yeme kültürünü öğretiyorum.
Bilmiyorum.
KitKat'ı açarsınız. Tamam mı?
Evet.
Bir parça koparırsınız ve içinden çekersiniz.
Ha. Ha öyle mi?
My break. Benim aram bu diyor.
Ben böyle dedim. Bir şey olmaz.
Bence daha lezzetli.
Çok güzel.
Çikolata tadı çok yoğun geliyor. Yani kakao tadı geliyor.
Evet. Onu beğendik. Şimdi sıra bunda. Bu ne? Bu da mı bir cips?
Bu sweet tatlı bir şey. Bu crunchlı, çoko, çokolu mokolu, çikolatalı bir atıştırmalık. Bunu ben de çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şey.
Aa, çikolata severim. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aa!
Bu ne? Hmm.
Hmm. Hmm. Enfes. Göstereyim size. Şöyle pıtır pıtır fasulye gibi.
Evet.
Güzel bence.
Bence fasulye. Ama
Çok yemeyelim de.
bence de ya, mide fesatı sonra.
Ben bunu beğendim. Sen beğendin mi?
Ben ben de beğendim.
Tamam. Sıradakine geçelim o zaman.
Bu.
Ay bunun kutusu çok güzel. Ben direkt bunun kutusunu taco kutusu yapacağım.
Biz aç.
Açayım mı? Ha, açma yeri varmış.
Aç abla.
<gasps> Oha!
Kurab kurabiyeler.
Çok güzel. Bakın. Kağıt var içinde. Dur onu bölüşelim bence istersen. Hı. İsraf olmasın. Şimdi video çekeceğiz diye.
Bence de.
Nasıl? Hmm.
Çok kötü. Ben beğenmedim. Yiyecek misin? Sen beğeniyorsun, ben beğenmeyince beğenmemiş gibi yapıyorsun. Kızım beğendiysen beğendim de ne olacak? Herkesin damak zevki farklıdır. Çok şekerli ya. Yani böyle sanki toz şeker yiyormuşum gibi.
Bilmem, ben sevdim. Bence bana göre.
Ben ı, beğenmedim.
Bir tane daha acı.
Ay bu çok güzel arkadaşlar. Ben bunun benzerini yemiştim. Gerçekten mükemmel. Düz bildiğiniz patatesli tuzlu cipsi. Aç bakalım.
Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar, tadı nasıl oldu? Açalım ne ne ne.
Hayır, bununki daha farklı tadı.
Hmm. Bir şeye benzemiyor. Arkadaşlar bir şeye benzemiyor.
Benim diğer yediğim daha güzeldi ama bunu pek beğenmedim.
Bence de bir şeye benzemiyor.
Bu ne? Hmm, Centro'ya benziyor BİM'de satılan.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Açayım mı?
Aç abla, ben açamayacağım çünkü.
Sen yorulma.
İki, bir tane yeter.
Bir taneyi bölüşelim istiyorsan.
Bence de ziyan olmasın.
Bakalım.
Hmm.
Hmm, çok güzel.
Gayet güzel. Tatlı çok güzel.
Çok güzel. Bu bu böyle marketlerde satılan şeyler oluyor ya, böyle e, küçük böyle market gibi ama market değil, bakkal gibi.
Ama şeyleri becerememişler. Ha, evet.
Böyle beyaz paketli, şeffaf paketli gofretler. Aynı ona benziyor tadı.
Yani bildiğimiz gofrete benziyor.
Kuru yemişçide satılan gofretlere benziyor tadı. Heh, tam olarak bu.
Şimdi burada iki çikolata var.
En sevdiğim kısım.
Burada iki çikolata var. Biri böyleli çocuklara göre, biri de böyleli işte yetişkinlere göre herhalde. Bakalım. İlk önce onu açalım. Çünkü paketlerinden birinin yetişkinlere göre, birinin çocuklara göre olduğunu anlayabiliyorsun yani. Bakalım neye benziyor tadı. Hmm.
Ah, ikisini sen al.
İkisini mi? Bakalım.
Ay. <laughs>
Neyse. Hmm.
Hmm.
Um, neye benzetiyorsun bunu?
Normal fındıklı çikolataya benziyor. Almanya'daki çikolatalara benziyor.
Ha, evet. Çok bir yere benzetemedim.
Ben beğendim. Hmm, bakın böyle.
Hmm, biraz değişik.
Gel ısıralım.
Tamam.
Ugh.
Evet.
Brother, ugh.
Ve hiçbir şeye benzetemedim bunda. Değişik bir şekilde hiçbir şeye benzemiyor. Bence çocukları kandırmak için.
Ben beğenmedim.
Bence çocukları kandırmak için öyle yapmışlar. Bilemiyorum.
Bu bildiğiniz marshmallowlu bir şey.
Hmm.
Aa, ama bakın siyah rengi.
Bir tane mi bölüşelim?
Sen bir tane al, ben bir tane alayım.
Tamam. Öyle mi yapacağız peki?
Arada da kediye bakıyoruz. Ne olur ne olmaz. Evet, tadı nasıl?
Ben beğenmedim. Ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Çok böyle bitter çikolatalı ya. Çok seviyorlar kakaoyu bunlar.
Ben hiçbir şeye benzetemedim ya yine.
Hmm, hmm, bu güzel bir şeye benziyor bakın.
Da. Bu da bir kurabiye, bir kurabiye değil ya. Bisküvi mi deniliyor ona?
Open here. Okay bitch. My jeans, my boys.
Ha baya.
Aa, böyle açılıyor. Hi bitch. Oo, bak bunu çok sevdim bu olayı ben.
Yine paketli.
Evet, en azından tasarruflu oluyor. Hani duruyor yani paketli bir şekilde.
Al abla. Bak böyle.
<coughs> E bu bizde de satılıyor.
Hmm.
Tadı kahveli.
Hmm, gayet güzel.
Fındıklı ve kahveli. Ben beğendim arkadaşlar.
Ben şu sosunu çok sevdim.
Ha. <laughs> Ben beğendim arkadaşlar.
Ortadaki sosunu. Şekerden fesat geçireceğiz burada. Yani umarım hastanelik olmayan. Şimdi de bu. Bu nedir?
Apfelkuchen diyor. Almanca biliyorum ben biraz. Elmalı diyor. <laughs> Apfel Alma, elma demek Almanca'da.
Elmalı ta elmalı tart mı yani?
Elmalı tart galiba.
Galiba. Tamam. Hmm.
Bir taneyi bölüşelim bence.
Koklayalım.
Oha!
Kokuyor vallahi çok güzel.
Vallahi elma kokuyor.
Çok güzel. E, aynen elma kokuyor, çok güzel.
Al sen bunu.
Küçük parça ver bana.
Ben de küçük aldım.
Hmm.
Hmm.
Ben genelde elmalı şeyleri sevmem. Ama bu güzel.
Ben beğenmedim. Vallahi beğenmedim arkadaşlar, özür dilerim ya. Belki iştahım yok diye beğenemiyorum. Şu sıralar pek yemek yesim gelmiyor da hiç iştahım yok.
Böyle. Şimdi de bunları.
Aa, en güzeli bunlar. Bakın.
Bakın kaplamalı.
Bakın paralar var. Zengin olduk. Zengin olduk Osman'ım. Biri şöyle. Biri bir euro. Bunu bilirsiniz. Kuşlu. Civcivli. Yumurta. Biri iki euro. Bir de böyle. Hangisini denemek istersin?
Sonradan beğenmedim bunu.
Ha.
Tabii.
<laughs> Hangisini denemek istersin?
Bir Eylül. Ben bunu nasıl açacağım şimdi?
Bak şöyle açılıyor. Sen yedin mi hiç daha önce bundan?
Hayır.
Oha, bunlar Türkiye'de de var. Bak böyle.
Ama bana hiç alınmadı. O yüzden bilmiyorum.
E aşkım istemezsen alınmaz. Hatırlamıyorsundur. Almıştır annemler.
Yo, ben hiç istemedim ki böyle bir şey. O yüzden olabilir.
Çikolatası çok güzel. Çikolatası çok güzel. Bu şeye benziyor.
Gayet iyi.
Bizim Türkiye'dekilerin içindeki biraz böyle yapay oluyor ama bunun gerçek çikolata gibi.
Bir şey diyeyim mi? O kadar her şey birbirine karıştı ki ben anlayamıyorum artık.
<laughs> Bunun aynısı Türkiye'de de satılıyor. Emoji çikolata.
Çok tatlı görünüyorlar.
Böyle.
Ben havalı gözlüğü alacağım. Havalı gözlük var mı?
Böyle bakın. Ağlayan surat, şaşkın surat, dil çıkaran gözlüklü.
Taşıyorum.
Sümeyye gözlüklü istiyor.
Evet, ben havalı gözlüğü seviyorum. Emojisini yani. Benim en sevdiğim emoji bu. Gözlüklü olan.
Bu nasıl?
Bunun çikolatası daha güzel.
Valla ben anlamıyorum. Birbirine karıştı artık.
Bunun çikolatası daha güzel.
Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Sizi seviyoruz.